Herkese merhaba. Sizlere iPhone telefonunuzda yazıları nasıl büyüteceğinizi göstereceğim. Ayarlar menüsüne giriyoruz. Biraz aşağıda ekran ve parlaklık menüsü var. Burada kalın metin yazıyor. Buradaki metinleri daha belirgin hale getirmek isterseniz kalın metin seçeneğini açabilirsiniz. Ama biz yazıları büyütmek istiyoruz. Onun için burada alt kısımda büyüklük seçeneği var. Bunu sağa doğru çektiğimde metinler büyük hale geliyor. Eğer ki küçültmek istiyorsanız da yine bu tarafa çektiğinizde yazılar daha da küçük hale geliyor. Orta seviyede bırakarak standart ayarı seçebilirsiniz. Genelde hani görünmediği için şikayet ediliyor. Yazılar çok küçük deniliyor. İsterseniz buradan büyütüp küçültebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bırakalım. Bu şekilde metin puntosu ayarından sizler de istediğiniz ayarı yapabilirsiniz. Daha fazla ayar için takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.